Selamlar arkadaşlar. Tayland'ın Phuket şehrindeyiz. Phuket bölgesinin Chalong semtindeyiz ve burası sporcular için çok önemli bir yer. Burası Fitness Street olarak geçiyor. Yani fitness sokağı olarak geçiyor. Buraya tüm dünyadan çok ünlü dövüşçüler ve bizim gibi antrenörler katılıyorlar. Bu videomuzda bu yolu, gördüğünüz bu yolu komple Tiger Muay Thai'ye kadar bulunan bir yolu sizlere tanıtacağız. Buraya gelmek isteyen dövüşçü arkadaşlarımız, sporcularımız, antrenörlerimiz için Türkçe bir rehber videosu olacak. Umarım güzel bir şekilde sizlere bunları aktarabiliriz. Biz buraya gelmeden önce çok problem yaşadık. Ee, İnternette birçok video aradık ama bu tarz bir video bulamadık. Nerede ne var, nereden ne alınır, hangi salonlar nerede? Şu an durduğumuz yer Fitness Street sokağının girişi. Robinson alışveriş merkezinden sola dönüldüğü zaman zaten kocaman bir tabela var. Fitness Street sokağı deniyor. Bu sokağın bizim işimize yarayan kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Biz geldiğimizde burası komple harabeydi. Biz yaklaşık bir aydır buradayız. Buraya Lions M M A Club açıldı. Buraya gelmek istiyoruz. Burası gördüğünüz gibi yeni açılmış bir spor salonu. Yine Street Fight Club olarak geçiyor. Lions. Burada Lions, Phuket, M M A, B J J ve Fitness kulübü var. Bu bölüm yeni açıldı. Arka tarafta da birkaç bölümleri var. Daha henüz torbalardan belli olduğu üzere tertemiz yeni bir salon. İçeriye de bakabilirsiniz. Yan tarafta fitness malzemeleri var. Asıl salon yan tarafta arkadaşlar. Burası böyle birlikte salon. Bu sokak boyunca sizlere bu videoları anlatacağız. Şu gördüğünüz kulübeler para çevirmeniz için gerekli olan yer. Buraya dolarla geliyoruz arkadaşlar. T L geçmiyor. Bu exchange'leri hemen hemen her yüz metrede, iki yüz metrede bir görebilirsiniz. Hemen hemen her yerde yine eczaneler var. Sol tarafımız Ali Barbekü. Yani burası helal et satıyor burası. Güzel, leziz. Daha önce buradan yedim. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki burada birçok spor salonu var. Bu spor salonlarından biri nedir? Hemen gördüğünüz gibi şurada Singa Muay Thai. Daha önce buraya gelip antrenman yaptık. Gayet güzel. Sadece çok fazla yemek kokusu geliyor. Çünkü etrafında çok fazla restoranlar var gördüğünüz gibi. Ali Barbekü burada. Phuket Singa Muay Thai çok ünlüdür burada. Daha önce buraya gelmiştik. Görebilirsiniz. Burada antrenmanlar devam ediyor. Bugün pazar günü olmasına rağmen antrenmanlar devam ediyor. Çok büyük bir salon değil ama eğitimini beğendik. Ortalamanın üstünde. Sporcularımı getirdiğim zaman burada antrenman mutlaka yaptıracağım. Minimum bir hafta buradayız. Şimdi buradan yine fitness sokağımıza çıkıyoruz. Burada bir Türk barı var. Biz burada Türk bayraklarını gördük. Çok şaşırdık. Daha önce gelmedik. Burada yemek yemedik. Burada pizza ve e, makarna yiyebiliyorsunuz. Burada yine sporcu sağlığıyla alakalı güzel bir yer var. Otelimize doğru yürüyoruz. Otelimize doğru yaklaşırken asıl merkezi yere giriyoruz.
E, atladığımız, bilmediğimiz çok iyi yerler olabilir. Arkadaşlar bunları lütfen yorumlarda belirtin. Bir dahaki sene geldiğimiz zaman bunları da gidip sizlere tanıtmak isteriz. Burada çok fazla motor kiralama yerleri var. Şimdi biz otelimizi yakın yerde tuttuğumuz için e, motor kiralamamıza gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi buraya gelip günlük burada motor kiralayabiliyorsunuz. Şimdi biz artık çok güzel yerlere gelmeye başladık. Bizler için önemli olan. Buradan, buradan gittiğimiz zaman buranın altı Ratachai'ye gidiyor. Ratachai Muay Thai'ye gidiyor. Bizim için çok önemli bir yere geldik. Özellikle sizler için de çok önemli bir yer. Tony Restaurant. Burada birazcık uzun bir açıklama yapayım. Çünkü burası gerçekten mükemmel bir yer. Sporcular için daha önce video yapmıştık. Sporcular için harika. Protein değeri yüksek şeyler burada var. Fiyatları inanılmaz uygun. seksen doksan bahta, yani yetmiş T L'ye, seksen T L'ye burada çok rahat doyabiliyorsunuz. Çalışanları ve sahibi inanılmaz güzel insanlar. Mutlaka geldiğiniz zaman burada yemek yiyin. Biz yemeklerimizin yüzde yetmişini, yüzde seksenini burada tükettik. Burada yedik yemeklerimizi. Burada Okadi diye bir restoran var. Bu restoranda da bu Tony'den hemen hemen aynı. Fiyatları bir tık daha fazla yüksek buranın. Ee, buraya da denedik. Lezzeti gayet güzel. Berkin Hoca da orada yemek yiyor. Gördüğünüz gibi. Burası hep dolu. Tüm turistlerin ve sporcuların uğrak yeri. Burada hem pizza hem de sushi yiyebiliyorsunuz. Fiyatlar ortalamanın bir tık üstünde. Bizim otelimize yakın, yine artık iyice yaklaştık. Burada diş klinik yeri var. Aynı zamanda diş problemi yaşadığınız zaman burada direkt tedavi olabilirsiniz. Motorunuz için benzin yeri. Bizim ilk başta kıyafet yıkattığımız yer ama artık burada kıyafetlerimizi yıkamıyoruz. Çünkü e, makineler çok iyi değil. Düzgün yıkamadılar. Biz artık e, bir tane esnaf bulduk. O esnafın yanına gidiyoruz, veriyoruz. Kiloyla ölçüyorlar. Bir kiloya kırk bahta yıkıyorlar. Güzelce duruyorlar. Çok güzel. Burada kurulama, kurulaması bile düzgün değil buranın. O yüzden burayı tercih etmiyoruz. Burada Twins'in official marketi var. Buradan geleceğiz birazdan, birkaç bir şeyler alacağız. Çok güzel. Fiyatları çok pahalı değil. Burada yine bir yemekhane var. Burada ben yemedim daha önce. Burası helal helal yemek yeri. Tony'ye yakın. Aslında bize daha çok yakın ama biz puanlarına göre baktık. Puanlar zaten şu an ekranın altında görünür. Burası protein shake yap aldığımız yer. Çok uygun. Burada passion fruit, orange juice vesaire onları karıştırıp protein shake yapın. Şimdi geldik bu bu exchange de sonradan yapıldı. Çok yakın bize. Venum'un malzemeleri arka tarafta Venum e, Gorilla var. Gorilla Supplement. Venum'un mağazası. Burada ben Venum şortu aldım. Şimdi burası bizim için çok önemli bir yer. Neden derseniz bizim otelimiz burası.
Tam merkezde bulunuyor. seven eleven dibimizde. Bu bizim için çok önemli bir detay. Çünkü su ihtiyaçlarımızı, günlük ihtiyaçlarımızı çok çabuk bir şekilde alabildiğimiz bir yer. Aynı zamanda Tony Restorant'ı demiştik. Tony Restorant da hemen burada yakın. Ee, hem uygun fiyatlı. Yemeğimizi hemen yiyoruz. Sporumuz, salonumuz hemen çok yakında. Yemeğimizi yiyoruz. Burada malzemelerimizi buradan alıyoruz. Yine yanımızda bir eczane var. O yüzden kesinlikle Marina House Oteli tutmalısınız. Şimdi geliyoruz. Artık biz otelden çıktık. Otelden çıkalı hemen daha yüz metre olmadan birçok e, bizim için faydalı olan şeyler var. Yine burada bir hem masaj salonu hem de kıyafetlerimizi yıkatabileceğimiz bir yer var burada. Hemen sol tarafımızda seven eleven dibinde protein barımız var. Burada e, direkt antrenman sonu çok büyük bir ihtiyacımız oluyor. Enerji kaybı çok oluyor. Hava çok sıcak olduğu için. E, sushicimiz var. Biz burada bir sushi yedik ama çok beğenmedik. Fiyatlar bir tık daha pahalı. Cookie da burası dondurmacı ve cookie satıyor. Bir kapın içine dondurma koyuyor ve içine kurabiye katıyor. Sadece bu çok lezzetsiz dondurması. İki kere yedim. İkisini de beğenmedim ve fiyatı çok yüksek. Burada yine bir spor mağazası var. Burada Street Warriors olarak geçiyor. Kickbox malzemesi var ama inanılmaz pahalı. Fiyatları çok yüksek tutmuşlar. Dükkana girer girmez dedikleri şey, biz yüzde yirmi indirim yapıyoruz diyorlar. Yani çok pahalı. Biz oradan hiçbir şey alışveriş yapmadık. Yine burada bir protein barımız var. Trooper Eats restoran var. Buradan da protein shake yapıyoruz. Burada böyle bir bar var. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane daha restorantımız var. Burada yemek yemedik. Sadece protein shake aldık. Gayet güzel. Burada bir fitness salonumuz var. Old School. Bu dükkan yüz dokuz, yüz dokuz buranın adı. Bu dükkanda çamaşırlarınızı gönül rahatlığıyla yıkatabilirsiniz. Bir kilosu kırk bahta yıkıyorlar ve inanılmaz temiz bir yer. Buraya geldiğiniz zaman kıyafetlerinizi burada yıkayın. Yine Exchange gördüğünüz gibi. Burada bir masaj salonu var. Burada bir kere masaj yaptırdık. Gayet güzeldi. Hatta spor masajı yaptırdık. İlgilendiler bizlerle. Burada yine bir masaj salonumuz var. Burada bir fight zone'umuz var. Fight zone. Bu, bu mekanda tüm U F C ve e, One Championship maçları izleniliyor. Gayet güzel bir mekan. Ferah. Puanım buraya gerçekten yüksek. Bugün U F C maçı vardı. Tony Ferguson'un maçı vardı. Burada Dragon Muay Thai var. Dragon Muay Thai çok ünlü bir yer. Biz burada başlangıç seviyesi bir Muay Thai antrenmanına katıldık. Salon bayağı büyük. Hem burası hem aşağısı var. Burada özel dersler yapılıyor. Alt tarafta grup dersleri yapılıyor. Arkadaşlar bugün pazar günü. Gördüğünüz gibi salonların hemen hemen hepsi kapalı.
Alo. Burada masaj yaptırdık. Bu masaj salonu gayet güzel. Burada yine bir eczanemiz var. Unit yirmi yedi karşıda, Fairtex Plaza ileride. Burada lazanya ve pizza yedik. Gayet güzeldi pizzaları. Beğendik. Buraya gelip bir akşam yemeğini ayırabilirsiniz bir cumartesi akşamında. Biz burada akşam yemeği yedik. Burası dünya ünlü Yokkau'nun bayağı büyük bir mağazası. Fairtex Plaza'dan sonra en büyük mağaza burada. Unit yirmi yedi. Bu salon çok güzel bir salon. Berkin burada altı ders aldı. Burada tamamen CrossFit'e ağırlık bir antrenman salonu ve burada çok güzel etkinlikler de oluyor. Dün Berkin ada etkinliğine katıldı. Antrenmanları gayet güzel ve verimli geçtiğini söyledi. Sürekli antrenmanda hocalar ilgili olduğunu anlattı. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka kondisyon yükselmesi için, kondisyonunuzun yüksek tutabilmek için, vücudunuzu daha dirençli hale getirebilmek için mutlaka Unit yirmi yedide bir altı ders almalısınız. Burası gördüğünüz uzakta tek başına olan yer Dobrynya Martial Arts. Burada çok güzel eğitimler aldık biz. Timur Valiyev burada, Gaia Fabricio burada. Çok kaliteli hocalar var. Buraya birçok U F C dövüşçüsü de antrenman yapmaya geldi. Güzel bir kamp salonu. Buradaki dövüş salonlarından en büyük farkı içinin tamamen klimalı ve çok temiz olması. Arkadaşlar genellikle bizim gittiğimiz salonlar hep e, fitness sokak salonları. Üstü kapalı, yanları açık, pencereleri vesaire bile olmuyor. Burası gördüğünüz gibi komple kapalı. Dobrynya M M A'ye mutlaka uğramalısınız arkadaşlar. Burada mükemmel bir yere geldik. Hemen yan sol tarafımızda Fitness Street'in sonuna doğru yaklaşmışken burada Fairtex mağazası var. Çok büyük bir plaza. Burada aradığınız hemen hemen her şey var. Fairtex, Youth, Danger ve O G Fight Wear var. Bu tarafta tamamen şortlar var. Karşı tarafta eldivenler ve kimonolar var. Bu tarafa gelince de çok daha fazla eldivenler var arkadaşlar. Bu plaza gerçekten güzel. Ben hemen hemen tüm malzemelerimi buradan aldım. Mutlaka Fitness Street'e geldiğiniz zaman bu yere de uğramalısınız. Apollo Camp'a geliyoruz. Apollo Camp var burada. Bu Apollo Camp, biz daha önce burada bir tane Muay Thai dersine katıldık. Burası bir kamp, aynı Tiger gibi. Özel otel, özel e, servisleri var. Gayet büyük bir salon. Antrenörleri biraz yetersiz. Bize denk gelen antrenörlerin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Daha çok turistlere özel bir bölüm. Çok ünlü bir yere geldik şimdi. Tiger Muay Thai'deyiz. Tiger Muay Thai buranın hemen hemen en büyük salonlarından biri arkadaşlar. İçinde beş tane özel eğitim alan yeri var. Bunun dışında fitness bölümü, crossfit bölümü, yemek bölümü var kocaman. Harika bir yer. Ben çok beğendim. Rafael Fiziev buranın kickbox antrenörü şu an. Ve bilmediğim birçok hocalarda, kaliteli hocalarda burada çok güzel bir satış mağazası var. Bu salon benim burada gördüğüm en kapsamlı, en büyük salonlardan biri. Burada Fight Lab var.
Birçoğunuz biliyorsunuzdur bu markayı. Gayet güzel bir yer. Hemen Tiger'la karşılıklı. Hemen hemen Fitness Street'in artık sonuna doğru geldik arkadaşlar. Bundan daha ilerisinde bir şey yok. Bizim eski otelimiz var. Daha da ileri gittiğimiz zaman otelimiz denk geliyor. Buradan sonra bir salon yok. Artık salonlar burayla e, Lions M M A arasında kalıyor. Bunun iç taraflarında da güzel salonlar var. Gösteremediğimiz salonlar var. Biraz iç taraflarda kalıyor arkadaşlar. Onları diğer videolarda söylemiştik. Yabancı kaynakları araştırarak biz buralara geldik ve bu antrenman salonlarını keşfettik. Bilmediğimiz, hocam bu böyle bir salon var, bunu nasıl bilmiyorsun hocam? Nasıl gitmedin? Bize bunu niye anlatmadın derseniz lütfen bunları bizlere yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şunu da şöyle yukarı atayım. Çünkü biz her sene Tayland'a geliyoruz. Geçen sene Pattaya'daydık. Berkin Hoca da geliyor.
İlk Tayland fikri burada başladı. Çünkü burası en ünlü yer Tiger. Tabii o zaman pandemiden hemen sonraydı. Yani iki sene önceki yaz falan. İlk burayı buldum. Sonrasında araştırmaya başladım falan. Bu mahallede kalmayı, işte Tiger'da eğitim almayı. Buranın puanları düşüktü. Bir de mahalledeki fiyatlar, konaklama fiyatları yüksekti. Bir de buranın fiyatları yüksekti. O yüzden ilk olarak Pattaya'daki Venom Training Camp'ı tercih etmiştim. Bir ay Pattaya'da kaldık işte geçen sene. Bir ay e, Chiang Mai'da kaldım. Sonrasında da artık burayı da keşfetme zamanının geldiğini düşündüm. O yüzden de bu Fitness Street'te zaten o sürede bir buçuk sene içinde bayağı bir yer açıldı. Burası daha da canlandı. Pandemiden hemen sonra olduğu için bütün bu dükkanlar yoktu. Konaklanacak oteller daha azdı. Daha az salon vardı. Rekabet az olduğu için burasının fiyatları çok yüksekti falandı filandı.
Çok iyi. Aynen.
Şimdi her yer salon, her yer daha güzel. Öyle olunca buraya gelmek daha mantıklı oluyor. Ve sokakta da konakladığınız zaman her yere yakın oluyorsunuz.
Katıldığın salonlar arasında sence hangisi en güzel salondu?
Unit yirmi yedi bir numara benim için. CrossFit eğitim veriliyor ve çeşitli işte farklı tempolarda, farklı seviyelerde antrenmanlar var. CrossFit antrenmanları, HIIT antrenmanları. Onlara katıldım. En az yirmi tane session var. O session'lar farklı farklı oluyor. Orada da en iyisi saat on sekiz otuzdaki Rusların düzenlediği CrossFit session'ıydı. Yani antrenmanı çıkaramıyorum. Hala çıkaramıyorum. Bakalım pazartesi bir daha deneyeceğim. Antrenmanı çıkarabilecek miyim? Diğer ötekilerin hepsini çıkardım. Hani en zor dediklerini de çıkardım. Ama onu o çok zor. Bayağı disiplinliler. Ee, onun dışında Dobrynya'ya gittik daha çok. Orada da güreş ve B J J çalıştık. Bu sefer Muay Thai'ya bir kere bir defa özel ders aldım. Muay Thai'ye gitmedim. Tayland'a gelip Muay Thai salonuna gitmedim.
Berkin Hoca hem Brezilya'ya gitti, Japonya'ya gitti, Tayland'a geldi, üçüncü Rusya'ya gitti. Berkin Hoca her gittiği yerde eğitimler alıyor.
Bunları hem bizlere aktarıyor hem kendisini gayet iyi geliştiriyor. Berkin Hoca'ya buradan teşekkür ederiz. Bu video fikri de ondan çıktı çünkü kendisi e, araştırma yaptığı dönemde burasıyla alakalı pek e, verimli videolar bulamamış. Bu videoda sizlere salonların genel durumlarından ve puanlarından bahsettik. Size bir rehber videosu olması için çektik burayı. Çünkü biz geldiğimiz zaman bunları hiçbirinden haberimiz yoktu. Umarım iyi dövüşen, antrenmanın hakkını veren ve buralara gelmeye emek sarf eden her sporcu ve antrenör umarım bir gün buraya gelir. Ben hayallerimi gerçekleştirdim. Çok çalışarak buralara geldim. Sıfırdan geldim. Umarım sizler için de burası hayal olmaktan çıkar ve emeklerinizin karşılığını aldığınız bir yer olur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.